seksenli yılların son çeyreğinde kendisiyle mücadele etmeyi bırakmış bir Türkiye'nin artan özgüveni, beraberinde daha güçlü bir ekonomi ve daha fazla demokrasi getirir. Üsküdar Valide Sultan Camii'nde başlayan vaazlar da bu döneme denk gelir. Hoca Efendi, sahildeki bu tarihi camide yaklaşık bir yıl cuma günleri vaaz etmiş ve sadece ve sadece Peygamber Efendimiz'i anlatmıştır.
Hazreti Muhammed Mustafa'ya sen söyle, sikkeyi sen bas, turrayı sen kes. İnsanların önünde sen dur. Şu yolların ayrımında onlara doğruya gidecek yolu sen göster demiş. O Hazreti Muhammed Mustafa sünnet dediğimiz o cevherler hazinesiyle bize bunu yapmaktadır.
Cuma vaazlarını aksatmadan takip eden binlerce kişi Hazreti Muhammed'le ilgili daha önce hiç duymadıkları değerlendirmeleri burada duyma fırsatını elde etmişlerdir. Hoş bir Kur'an tilavetiyle başlayan vaazlar, okunan cuma ezanıyla son bulmaktadır. Allah Resulü'nün anlatıldığı bu sohbetler, sonraları Sonsuz Nur adıyla üç cilt halinde kitaplaştırılacak, farklı dillere çevrilecek ve milyonlarca kişinin istifadesine sunulacaktır. Hoca Efendi aynı yıllarda özel gün ve gecelerde farklı cami kürsülerinden de halka seslenmiştir. İstanbul'un Fatih ve Süleymaniye'si, İzmir'in Şadırvan'ı ve nihayet başkentin Kocatepe Camii, yurdun dört bir yanından gelen on binlerce kişilik kalabalıkları ağırlayacaktır.